Arkadaşlar eklenmedi, arkadaşlar öldü diyor. Şaka lan.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kabul edelim. Bugün kardeşimle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hemen başlayalım. Berat, ben hazırım. Tamam, başlıyoruz. Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Aboneler önemli. Ve yorum yazın. Yorum yazmazsanız böyle videolar gelmez. Onu da söyleyeyim. Koş Berat, koş. Oğlum ne duruyorsun orada? Hayır ya, internet çekmiyor. Lan ne biçim bir yer yaptın? Bende internet çekmiyor Berat. Berat konuşsana.
Ne oldu?
Evet. Dur geleyim senin yanına. Orada biri var. Hayır ya, öldüm. Dikkat et orada. Sende de mi internet çekmiyor? Hayır hayır, ne biçim bir yer? Eyvah, sıkıştım.
Öldür abla, geliyor.
Vallahi da benim suçum yok.
Neyse.
Ana, kafam gitti.
Bir
Ya bir eksi aldık ya.
Ben de bir eksi.
Ben şeyimi değiştireceğim. Karakterimi. Ee, arkadaşlar hangi karakteri alayım, bunu da yorumları yazın. Şunu alacağım ben. Bu çok güçlü.
Pedals to the metal.
Yok ya, bunu alacağım.
We can do this.
Tamam, bu güzel. Bin vuruyor. Bin dokuz yüz tamam.
Berat, bir tane arkadaş bize şey yapmış. Yakınlardan biri bir savaş yaptınız.
Ya reddet. Bu, o Çinli biridir.
Arkadaşlar şöyle kulübümüzü de gösterelim. İşte böyle kulübümüz var, kardeşler diye. Ben hazırım.
Baba duper boy.
Savaş.
Time to get constructive.
Ne diyor lan bu? Ya neden internet çekmiyor? Yürümüyor bu. Bal gibi de bayağı çekiyor. Dur mermimi harcamayacağım. Elektrik. Berat internetim çekmiyor. Ya böyle bir şey olmaz ya.
Öldürdüm.
Ya benim internetim çekmiyor. Canım az. Hemen saklanmam lazım benim.
Don't mess with Jess.
Lootum geldi. Şöyle. Ateş et ona. Ben burada bekleyeyim. Hem robotum da var ya. Berat burada bekle. Ateş et. Mermim kalmadı. Hesaplaşma. Gel buraya gelsinler. Lan bunlar kaçıyor.
Öldürdüm bir tanesini.
Son bir tane kaldı. Lan internet çekmiyor. Ateş et. Lan ateş etsene. Öyle etrafa bakma. Bulutlar geliyor ya. Bulutlar geliyor, yardım.
Öldürdüm.
Birinci olduk.
I'm number one.
Tekrar oyun. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Haberlere bakın. Oo. Dükkan. Bu ne? Hı. Sandık gelmiş galiba.
Ay çarkımız döndü. Görüyor musun?
Görmedim ki.
Beni görüyor musun?
Abi. Görüyorum, hazıra basmışsın.
Hayır dönüyor.
Yo, dönmüyorsun. Şarkı çalıyor.
Tamam.
Ben de.
Tamam, ben seni döndüreyim. Bilmiyorum hadi.
Bir dakika bir dakika, bana güçlendirmeler geldi, onları şey yapacağım.
We can do this!
O zaman ne için geldi? Arkadaşlar yeniden kanalımıza abone olup like atın. Videomuz bu kadardı. Çok vaktimiz yok. Yorum yazın. Yorumlar çok önemli. Bay bay.